Merhaba. Bugün yola çıktım. Karşıya geçiyorum. Avrupa yakasına. River Plaza'da bir toplantım var. Toplantıya gideceğim. Ondan önce de iş arkadaşlarımdan biriyle buluşacağım. Beraber yemek yiyeceğiz. İlk defa ya da ikinci defa yanlış hatırlamıyorsam bir AVM'ye gitmiş olacağım esasında. Özdilek AVM'nin orada biliyorsunuz River Plaza. Muhtemelen yemeği de orada bir yerde yeriz ya da kanyonda yeriz. Dolayısıyla bu pandemi sürecinde bayağı benim için değişik bir döneme geçmiş olacak. Şimdi ben size yolda giderken yol görüntüleri de göstereyim. Birazcık onları da görün. Onun dışında zaten İstanbul'da yaşayanlar için bildikleri yerler esas yani buraları. Şu anda Ataşehir'deyim. Ataşehir'den geçmeye çalışıyorum. Burada da Metropol'ün arka tarafında asfalt çalışması yapıyorlar. Asfalt parçaları yola sıçramış. Umarım arabaya yapışmazlar bunlar da. İşte sevmediğim şeyler uğraşması olarak.
600 metre sonra Lamur Bulvarı istikametine doğru.
Durum bu. Yolda gidiyoruz. Görüşürüz.
Annem
Ne haber anne? Ne yapıyorsun?
iyidir. Ütü yapıyorum. Sen ne yapıyorsun?
Ha, iyi.
Çıktın mı?
Çıktım ben de, evet.
İyi, dikkat et. Çok kalabalığa girme.
Yok, girmem, merak etme.
Hı, dikkat et anneciğim.
Evet.
Baksana bu yakalananlarda da bir protein eksikliği oluyormuş vücutta. Onu tespit etmişler.
Hmm.
Hmm.
Trump da yakalanmış.
Evet. Evet.
Haberi vardı.
Evet. Bakalım seçimler karışacak şimdi. Seçim turuna çıkamayacak. Öbür adamla da bir süre sohbet etti. Dur bakalım ona da bulaştırmamış.
Onu dedim.
<laughs> Biden'la.
Tamam.
Ha, iyi işte.
Ben de.
Ne haber canım?
Evet, biz bir dönem burada çalıştım. Tekfen Tower. Eurobank Tekfen'de çalışırken Burgan Bank'a dönüştüğü zamanlarda burada çalışıyordum. Bir dönem sitedeyken de. Gittik geldik. Şu tarafa girelim. Evet, geldim sayılır. Evet, bugün arabayı yıkatmaya gidiyorum. Arabanın üstünde garip garip şeyler vardı. Bakalım nasıl olacak. Yakınlarda bir yıkamacı var. Oraya gidiyorum. Gidelim. Arabamızı yıkatalım. Bakalım ne durumda. Bayağı üstünde garip garip yapışkan şeyler vardı. Onları umarım kurtaracağız. Böyle bir arabanın arkasından yakınına giderken birazcık bu cam suları var ya, cam sularından şey oldu. Geldi. Cam sularından gelince de değişik bir şekilde arabanın ön camına ve yani üstüne falan böyle her yerine gelmiş yani. Nasıl bir fışkırtması varsa arabanın artık acayip fışkırtmış. Her yeri minik minik lekeler. En uyuz olduğum da şey benim tabii doğal olarak öyle lekeler. Şimdi onu güzelce çıkarttıralım bakalım. Camda falan da var. Ona da acayip sinir olmuş durumdayım tabii. Fazla sıra yoktur diyeceğim. Umarım fazla sıra yoktur. Bizim Starbucks. Selam. Var mı? Bakalım.
Evet, yer varmış. Arabayı park edelim. Çıkalım. İşte buraya geliyorum arabayı yıkatmaya. İyi yıkıyor çocuklar. Memnunum ben buradan. Acayip de güneş var dışarıda. Bugün çok sıcak. Ekim'in kaçı? Hava 30 küsur derece olacak diyordu. Hakikaten de çok sıcak bir hava. Güneş altında durulmuyor pek yani. Şöyle. Evet. Gayet güzel.
Like, ride with me if you ride with me, you can slide with me if you feel like 550 on the 5 sticky, come get high with me, that's a deal, right? Ride with me if you ride with me, you can slide with me if you feel like 550 on the 5 sticky, come get high with me, that's a deal, right? That's a deal, right? That's a bet, right? That's a bet, right? That's a deal, right? That's a deal, right?
Evet.
That's a bet, right?
Temizleniyor araba.
That's a deal, right? That's a deal, right?
Gayet güzel.
That's a bet, right? That's a deal, right? That's a deal, right? Ay, coming down like precipitation. I ain't never met a limitation. Pay